Evlenmeden önce size çiçek böcek sevgi saygı sunan akrabaların evlendikten sonra Mekkeli müşriklere dönüşmesini izlemekle başlıyorum. Daha imzayı attıktan sonra size takılan üç beş şeyin hesabını amel defterine bile kazıyan kişilerle yaptığınız her hareketi mobese gibi takip eden kişiler ölümüne yarışırlar. Siz de evlenince anlarsınız ki sizin hayallere giden yollara bunlar hep duba koymuşlar. Neyse, evlendikten sonra sizi görenlerin ilk sorusu çocuk ne zaman? Sanki Dilber evini barkını soruyor çok bilmiş. Ne bileyim ne zaman, sipariş mi ki bu istediğim zaman gelsin. Rahman'ın vereceği nasibe bile karışıyorlar. Bir de çocuğunuz olduğu gibi ikinci çocuk ne zaman sorusu için idman yapıp yanınıza gelenler var. Şeytanın yarım kaldığı yerde devreye akrabalar girermiş. İşte bunlar onlar. Siz de bunların yüzünden yedi nokta sekiz büyüklüğünde bir depresyona giriyorsunuz. Tüm bunların zorbalığını kadınlar yaşarken erkeklerin saksı gibi yaşamasına da özenmiyor değilim. Vicdanları rahat, çekyatlarında reels izliyorlar. Neyse, başkalarının hayatına bu kadar meraklıysanız roman okuyun diyeceğim de mantara bile kültür veren Rabbim bunlara o kültürü vermemiş. Bay. Gün güne evlenmeden önce size çiçek böcek sevgi saygı sunan akrabaların evlendikten sonra Mekkeli müşriklere dönüşmesini izlemekle başlıyorum. Daha imzayı attıktan sonra size takılan üç beş şeyin hesabını amel defterine bile kazıyan kişilerle yaptığınız her hareketi mobese gibi takip eden kişiler ölümüne yarışırlar. Siz de evlenince anlarsınız ki sizin hayallere giden yollara bunlar hep duba koymuşlar. Neyse, evlendikten sonra sizi görenlerin ilk sorusu çocuk ne zaman? Sanki Dilber evini barkını soruyor çok bilmiş. Ne bileyim ne zaman, sipariş mi ki bu istediğim zaman gelsin. Rahman'ın vereceği nasibe bile karışıyorlar. Bir de çocuğunuz olduğu gibi ikinci çocuk ne zaman sorusu için idman yapıp yanınıza gelenler var. Şeytanın yarım kaldığı yerde devreye akrabalar girermiş. İşte bunlar onlar. Siz de bunların yüzünden yedi nokta sekiz büyüklüğünde bir depresyona giriyorsunuz. Tüm bunların zorbalığını kadınlar yaşarken erkeklerin saksı gibi yaşamasına da özenmiyor değilim. Vicdanları rahat, çekyatlarında reels izliyorlar. Neyse, başkalarının hayatına bu kadar meraklıysanız roman okuyun diyeceğim de mantara bile kültür veren Rabbim bunlara o kültürü vermemiş. Bay. Gün güne evlenmeden önce size çiçek böcek sevgi saygı sunan akrabaların evlendikten sonra Mekkeli müşriklere dönüşmesini izlemekle başlıyorum. Daha imzayı attıktan sonra size takılan üç beş şeyin hesabını amel defterine bile kazıyan kişilerle yaptığınız her hareketi mobese gibi takip eden kişiler ölümüne yarışırlar. Siz de evlenince anlarsınız ki sizin hayallere giden yollara bunlar hep duba koymuşlar. Neyse, evlendikten sonra sizi görenlerin ilk sorusu çocuk ne zaman? Sanki Dilber evini barkını soruyor çok bilmiş. Ne bileyim ne zaman, sipariş mi ki bu istediğim zaman gelsin. Rahman'ın vereceği nasibe bile karışıyorlar. Bir de çocuğunuz olduğu gibi ikinci çocuk ne zaman sorusu için idman yapıp yanınıza gelenler var. Şeytanın yarım kaldığı yerde devreye akrabalar girermiş. İşte bunlar onlar. Siz de bunların yüzünden yedi nokta sekiz büyüklüğünde bir depresyona giriyorsunuz. Tüm bunların zorbalığını kadınlar yaşarken erkeklerin saksı gibi yaşamasına da özenmiyor değilim. Vicdanları rahat, çekyatlarında reels izliyorlar. Neyse, başkalarının hayatına bu kadar meraklıysanız roman okuyun diyeceğim de mantara bile kültür veren Rabbim bunlara o kültürü vermemiş. Bay.
Gün güne evlenmeden önce size çiçek böcek sevgi saygı sunan akrabaların evlendikten sonra Mekkeli müşriklere dönüşmesini izlemekle başlıyorum. Daha imzayı attıktan sonra size takılan üç beş şeyin hesabını amel defterine bile kazıyan kişilerle yaptığınız her hareketi mobese gibi takip eden kişiler ölümüne yarışırlar. Siz de evlenince anlarsınız ki sizin hayallere giden yollara bunlar hep duba koymuşlar. Neyse, evlendikten sonra sizi görenlerin ilk sorusu çocuk ne zaman? Sanki Dilber evini barkını soruyor çok bilmiş. Ne bileyim ne zaman, sipariş mi ki bu istediğim zaman gelsin? Rahman'ın vereceği nasibe bile karışıyorlar. Bir de çocuğunuz olduğu gibi ikinci çocuk ne zaman sorusu için idman yapıp yanınıza gelenler var. Şeytanın yarım kaldığı yerde devreye akrabalar girermiş. İşte bunlar onlar. Siz de bunların yüzünden yedi nokta sekiz büyüklüğünde bir depresyona giriyorsunuz. Tüm bunların zorbalığını kadınlar yaşarken erkeklerin saksı gibi yaşamasına da özenmiyor değilim. Vicdanları rahat, çekyatlarında reels izliyorlar. Neyse, başkalarının hayatına bu kadar meraklıysanız roman okuyun diyeceğim de mantara bile kültür veren Rabbim bunlara o kültürü vermemiş. Bye.